Senin bir suçun yok baba. Bütün bunlara sebep olanlar benim kendi ailemdir.
Bunu anlayıp yanıma geleceğini biliyordum oğlum. Şimdi onlar korksun artık.
Anne, hani babam ölmüştü? Şimdi babam geri mi geldi?
Geri geldim oğlum. Hadi gel babana.
Baba, babacığım.
Herkese selam. Uzak şehrin tutkulu, sabırlı ve kalbi bu hikaye için atan vefalı takipçileri. Hepiniz yeni upuzun ve dopdolu analiz videoma hoş geldiniz. Bugün konuşacaklarım öyle böyle şeyler değil. Dizinin başından beri beklediğimiz teoriler ürettiğimiz olur mu, olmaz mı dediğimiz en büyük kıyamet sonunda koptu. Yer yerinden oynadı. Taşlar değil, adeta dağlar yerinden söküldü. Beklenen an geldi ve Boran o derin, o yıllar süren ölüm uykusundan uyandı. Ancak bu uyanış bir masalın mutlu sonu, prensin prensesi öpüp uyandırması gibi olmadı. Tam tersine bu uyanış tam bir kabusun içinden çıkılması imkansız bir trajedi zincirinin Albora konağının temellerini sarsacak bir depremin başlangıcı oldu. Peki ya Boran'ın o ölümcül yüzleşme anında öğrendiği o korkunç sır neydi? Namlunun ucundaki düşmanının hayatını çalan adamın aslında öz babası Ecmel olduğunu öğrenmek Boran'ı nasıl bir canavara dönüştürecek? Bu gerçek Cihan ve Alya'nın aşkını nasıl bir ateş çemberinin içine atacak? Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu analizde Boran'ın uyanışından o namlunun ucundaki şok itirafa ve sonrasında yaşanan o büyük kopuşa kadar her anı karakterlerin ruh hallerini, acılarını ve öfkelerini en ince detayına kadar masaya yatıracağım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu analiz gerçekten bomba gibi. Hadi başlayalım. Boran, hastane odasında gözlerini açtığında ilk hissettiği şey yıllardır yatmaktan kaynaklanan vücudundaki fiziksel acı ya da kaslarındaki tutulma değildi arkadaşlar. Onun ruhunu dağlayan, ciğerini yakan asıl acı kaybolan yılları, elinden kayıp giden, gençliği, büyümesine şahit olamadığı oğlu Deniz'in kokusu ve en önemlisi başkasına, kendi öz kardeşine yar olan karısı Alya'nın yokluğuydu. Etrafında toplanan yüzlere baktı. Annesi Sadakat sevinç gözyaşları döküyor. Doktorlar mucizeye tanıklık etmenin şaşkınlığını yaşıyordu. Cihan ise. Cihan'ın yüzünde sevinçten çok yaklaşan felaketin gölgesi, bir fırtınanın habercisi gibi duran bir endişe vardı. Boran'ın hafızası ilk başta bulanıktı. Her şey sisli bir perdenin arkasındaydı. Zaman kavramını yitirmişti. Ama içindeki o tanımsız öfke, o haksızlığa uğramışlık hissi, bir şeylerin çok yanlış gittiği duygusu çok netti. Zamanla zihnindeki sis perdesi aralandı. Parçalar yerine oturdu ve odayı inleten o an, orada bulunan herkesin kanını donduran cevabından korkulan o soruyu sordu Boran.
Benim hayatımı çalan kim? Beni bu yaşayan ölü haline kim getirdi? Kim beni sevdiklerimden, hayatımdan, oğlumdan kopardı diye haykırdı. Sesi yılların suskunluğunu bozan bir gök gürültüsü gibiydi. Odadaki herkesi titreten bir çığlıktı. Ben bu sahneyi düşündükçe tüylerim diken diken oluyor. Cevap gecikmedi. Gerçekler o odadaki ağır havada kimsenin gözünün içine bakamadığı o anda bir tokat gibi Boran'ın yüzüne çarptı. Ona hayatını karartan kişinin, o kalleş suikast emrini verenin arabasını uçuruma yuvarlatanın yıllarca aynı sofraya oturduğu amca dediği Ecmel olduğunu söylediler. Bu gerçek Boran'ın içindeki öfke volkanını patlattı. Yıllarca amcası bildiği kanından sandığı adamın aslında celladı olduğunu öğrenmek Boran'ı delirtmeye yetti. İhanetin bu denli yakından gelmesi onun dünyaya olan güvenini tamamen sarstı. Ama bu sadece başlangıçtı. Fırtınanın öncü rüzgarlarıydı. Asıl büyük yıkım, asıl duygusal deprem, kalbini paramparça edecek olan yüzleşme Alya ile yaşandı. Durun durun, şimdi işin en patlayıcı kısmına geliyoruz. Alya Boran'a, ben Cihan'ı seviyorum diyor. Boran Ecmel'i öldürmeye gidiyor. Ecmel ona öz babası olduğunu söylüyor. Videoyu kaçırmayın, devam ediyoruz. Alya Boran'ın uyanışıyla büyük bir şok yaşasa da, vicdani bir yükün altında ezilse de artık o eski ürkek, ne yapacağını bilemeyen törelerin kurbanı sadakatin gölgesindeki Alya değildi. O, Cihan'ın aşkıyla iyileşmiş, güçlenmiş, kendi ayakları üzerinde duran, ne istediğini bilen bir kadındı. Cihan'ın ona verdiği hanım ağam sıfatının hakkını veren konağın idaresini eline almış bir duruş sergiledi. Boran iyileşir iyileşmez gücünü toplar toplamaz Alya'nın karşısına dikildi ve geçmişin hesabını sordu hakkı olanı. Karısını geri istedi. Gözlerinde eski aşkın kırıntıları değil, sahiplenme duygusunun verdiği hırçınlık vardı. Alya ise dimdik durdu, gözünü kaçırmadı. Boran'ın o meşhur her şeyi başlatan Cihan'la evliliğinin temelini atan vasiyetini yüzüne vurdu. Sen beni Cihan'a sadece emanet etmedin Boran. Benim onunla evlenmemi istemişsin. Bunu vasiyet etmişsin. Bunu zorunlu kılmışsın. Bunu nasıl istersin bir insan karısını sevdiği kadını, çocuğunun annesini, kardeşine nasıl? Nikahlar nasıl onun koynuna sokar diye haykırdı Alya. Sesi titriyordu ama kararlıydı. Gözlerinde geri adım atmayacağının sinyali vardı. Ben bu Alya'yı çok beğendim. Gerçekten. Boran bu suçlamayla kendi geçmişteki kararının ağırlığıyla sarsılırken, o anki çaresizliği yüzünden okunurken Alya o son ve en öldürücü darbeyi vurdu, gerçeği tüm çıplaklığıyla itiraf etti. Bu itiraf Boran'ın komada geçirdiği yıllardan daha ağırdı. Ama sonunda ne oldu biliyor musun Boran dedi Alya. Ben senin istediğini yaptım. Senin vasiyetini yerine getirdim. Senin bıraktığın boşlukta senin kardeşin bana sığınak oldu. Ve ben Cihan'a aşık oldum. Ben onu seviyorum artık. Biz bir aile olduk. Bu gerçeği değiştiremezsin, geri alamazsın dedi.
Bu itiraf Boran için ikinci bir ölüm gibiydi. Hatta belki de ilkinden daha acı, daha nihai bir ölümdü. Uyanmıştı, hayata dönmüştü, nefes alıyordu. Ama karısını, hayatının anlamını, her şeyini kaybetmişti. Üstelik bunun temellerini ironik bir şekilde kendi elleriyle, kendi vasiyetiyle atmıştı. Alya'nın Cihan'ı sevdiğini, ona aşık olduğunu kendi kulaklarıyla duymak, Alya'nın gözlerindeki o Cihan'a olan bağlılığı ve kararlılığı görmek, Boran'ın içindeki son merhamet kırıntısını, son insanlık parçasını da yok etti. Artık dünyada tutunacak hiçbir dalı, kaybedecek hiçbir şeyi, onu bağlayan hiçbir ahlaki değeri kalmamıştı. Gözü döndü, aklı tutuldu. Mantığı devre dışı kaldı. İçindeki bu yangını, bu ihanet acısını, bu gurur kırıklığını söndürecek tek bir şey vardı. İntikam. Kana kan, cana can. Silahını kaptığı gibi hastane odasından bir fırtına gibi çıktı. Ardında gözü yaşlı bir ana, endişeli bir kardeş ve korkmuş bir kadın bıraktı. Tüm bu felaketlerin mimarı olan, hayatını çalan, onu bu hale getiren hem fiziksel hem ruhsal olarak onu öldüren Ecmel'in peşine düştü. Tek bir amacı, tek bir hedefi vardı. Hayatını çalan adamı kendi elleriyle öldürmek, onun canını almak, bu hesabı kapatmak. Boran öfkesinden deliye dönmüş bir halde Mardin'in altını üstüne getirerek her taşı kaldırarak Ecmel'i aradı. Onun bu halini görenler yolundan çekildi, korkuyla kaçıştı. Cihan da abisinin bu deliliğini durdurmak, yeni bir felaketi önlemek için peşine düştü. Ama Boran'ın hızı ve öfkesi onu durdurulamaz kılıyordu. Sonunda Boran Ecmel'i buldu. Belki ıssız bir arazide, belki saklandığı pis bir delikte, belki de her şeyin başladığı o meşhur uçurumun kenarında. Ben tahmin ediyorum, uçurumda bulacak. Boran karşısında duran korkudan titreyen Ecmel'e baktığında sadece saf bir nefret görüyordu. Namluyu hiç tereddüt etmeden, eli bile titremeden yılların birikmiş hıncıyla Ecmel'in tam alnına doğrulttu. Gözlerinde ölümün soğukluğu, kararında kesinlik vardı. Tetiği çekmeye, yılların intikamını tek bir kurşunla almaya, bu adamı dünyadan silmeye hazırdı. Ecmel köşeye sıkışmıştı. Kaçacak hiçbir yeri, sığınacak hiçbir limanı kalmamıştı. Ölümün soğuk nefesini ensesinde hissediyor. Boran'ın gözlerindeki kararlılığı görüyordu. Yıllarca ektiği kötülük tohumlarının şimdi onu boğmak üzere olduğunu, kendi yarattığı canavarın onu yutmak üzere olduğunu anladı. Can korkusuyla, o anki çaresizlikle hayatta kalmak için son bir hamle yaptı. Boran'ı durdurmak, o tetiği çektirmemek için elindeki son ve en korkunç, en yıkıcı kozu oynadı. Hayatının en büyük sırrını, Boran'ın dünyasını bir kez daha, bu sefer tamiri imkansız bir şekilde başına yıkacak o gerçeği, o lanetli cümleyi haykırdı. "Dur, Boran, sakın yapma, o tetiği çekemezsin. Çünkü ben senin babanım" dedi. Bu itiraf Boran'ı olduğu yere çiviledi. Zaman durdu, dünya dönmeyi bıraktı. Rüzgar sustu.
Boran'ın beyninde şimşekler çaktı, kulakları uğuldadı. Öldürmeye geldiği hayatını mahveden nefret ettiği celladı, bildiği düşmanının öz babası olduğunu öğrenmek Boran'ı nasıl bir yıkıma sürükleyecek? Bu bir insanın kaldırabileceği bir yük değil. Yıllarca amca dediği, sonra katilim dediği adamın gözlerinin içine bakıp babanım demesi. Bu gerçek Boran'ın kimliğini, geçmişini, tüm varoluşunu sorgulamasına neden olacak. Namlunun ucundaki babası ve kalbindeki intikam ateşi arasında kalan Boran şimdi ne yapacak? Tetiği çekip baba katili mi olacak? Yoksa silahı indirip bu korkunç kaderle, bu lanetli mirasla mı yüzleşecek? Bu an dizinin en büyük kırılma noktasıdır. Geri dönüşü olmayan eşiktir. Boran'ın karakterinin tamamen değişeceği o iyi koruyucu abiden karanlık, intikamcı ve manipülasyona açık bir adama dönüşeceği andır. Ecmel bu itirafı yaparak sadece o anlık canını kurtarmadı. Aynı zamanda Boran'ın yaralı ruhunu da ele geçirdi. Boran, Cihan ve Alya'ya olan öfkesiyle, onların ihanetine uğradığını düşünmesiyle babası olduğunu öğrendiği Ecmel'in manipülasyonlarına açık hale gelecek. Bizi onlar ayırdı oğlum. Senin hayatını onlar çaldı. Sadakat bize yalan söyledi. Gel, intikamımızı birlikte alalım diyen Ecmel'e inanması, onun zehirli sözlerine kanması artık çok daha kolay. Boran ailesi tarafından dışlandığını hissettikçe babası Ecmel'in yanına, o karanlık tarafa daha çok itilecek. Bu durum Cihan için savaşın en zorlu cephesi olacak. Karşısında sadece amcası değil, artık babasının safına geçmiş öz abisi de olacak. Uzak şehirde kartlar yeniden dağıtılmıyor. Oyun tamamen değişiyor. Artık bu savaşta kurallar yok. Sadece hayatta kalma mücadelesi ve ağır bedeller var. Ve işte o büyük sorunun cevabı. Boran Ecmel'in oğlu olduğunu öğrendiğinde ne yapacak? Benim analizime göre Boran tetiği çekemeyecek. Babasını öldüremeyecek. Ama bu Ecmel'i affedeceği anlamına gelmiyor. Ecmel bu sırrı açıkladıktan sonra Boran'ın aklını çelmeye başlayacak. Cihan, senin karını aldı. Sadakat sana yalan söyledi. Bu topraklar senin hakkın diyerek Boran'ı Cihan'a karşı kışkırtacak. Boran içindeki öfke ve ihanet duygusuyla babasının bu yalanlarına inanmayı seçecek. Kendi gerçeğini yaratacak ve Cihan'ı düşman ilan edecek. Ecmel ve Boran Albora konağını ele geçirmek için güçlerini birleştirecekler. Bu Cihan'ın hayatındaki en büyük savaş olacak. Bir yanda abisi, diğer yanda amcası. İkisi de Cihan'ın kanından, ikisi de ona düşman. Cihan bu ihanet çemberinin içinden nasıl çıkacak? Ailesini, aşkını ve konağını nasıl koruyacak? İşte kırkıncı bölüm ve sonrası bu büyük savaşın destansı hikayesini anlatacak. Bu yeni ittifak sadece Cihan ve Alya'yı değil, konağın diğer sakinlerini de derinden etkileyecek. En büyük yıkımı ise şüphesiz Sadakat yaşayacak.
Yıllar önce Ecmel'in en büyük zulmüne uğramış, onun yüzünden hayatı kararmış bir kadın Sadakat. Kendi elleriyle büyüttüğü, üzerine titrediği oğlu Boran'ın kendisine o acıları yaşatan adamı Ecmel'i seçmesi, Sadakat için ölümden beter bir acı. Bir annenin yaşayabileceği en büyük ihaneti yaşıyor şu an. Boran'ın "sen bana yalan söyledin anne, gerçek babamın kim olduğunu benden sakladın" suçlamaları karşısında Sadakat ne yapacak? Vicdan azabıyla mı kahrolacak yoksa Boran'ı geri kazanmak için yeni oyunlar mı kuracak? Ben Sadakat'in çok zor günler geçireceğini düşünüyorum. Diğer yanda Alya için de işler içinden çıkılmaz bir hal aldı. Boran'ın Ecmel'in yanına geçmesi sadece Cihan'a bir tehdit değil, aynı zamanda oğlu Deniz'in geleceği için de büyük bir tehlike. Boran, "Deniz benimle gelecek, Alya da yanıma gelmek zorunda kalacak" diyerek açıkça meydan okudu. Alya hayatının en zor seçimiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Eğer Deniz babasını seçer ve onunla gitmek isterse Alya yıkılacak. Çünkü bir yanda canından çok sevdiği evladı, diğer yanda kalbinin sahibi Cihan var. Bu iki aşk arasında kalmak Alya'yı perişan edecek. Alya oğlunu korumak için ne kadar ileri gidebilecek? Cihan Alya'yı ve Deniz'i bu karanlık ittifaktan nasıl koruyacak? Konağın diğer cephesinde de hareketlilik sürüyor. Şahin, Nare ve Fidan Ana o kaos ortamından uzaklaşıp yeni bir başlangıç yapmak için yeni konağa taşınacaklar. Bu yeni konak Albora ailesi için yeni bir umut, yeni bir sığınak olabilir mi? Yoksa Boran ve Ecmel'in gölgesi oraya da mı düşecek? Zerrin de onların arkasından gidip huzur bulmak isteyecek ama Demir'in gölgesi yine üzerine düşecek. Demir, Zerrin'in gitmesine izin vermeyecek ve bu durum yeni gerilimlerin habercisi olacak. Evet, uzak şehirde sular fokur fokur kaynıyor. Gizem her geçen gün büyüyor. Ama merak etmeyin, ben buradayım. Bu düğümleri teker teker çözüp size anlatmaya devam edeceğim. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu savaşta kim haklı, kim haksız, Boran gerçekten kötü mü olacak? Cihan bu savaşı kazanabilecek mi? Hepsini tartışalım. Ben sizin yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Her birinize ayrı ayrı cevap vermeye çalışıyorum. Sizlerle bu muhteşem diziyi tartışmak beni gerçekten mutlu ediyor. Profesyonel dizi analizlerimi kaçırmamak için kanalıma üye olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Beğeni düğmesine basmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki bomba analizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar. Uzak Şehir her bölümde daha da heyecan verici bir hal alıyor. Bu diziyi içten içe seviyorum ve sizlerle analiz etmek bana büyük mutluluk veriyor. Hepinize sevgiler ve kucaklar.